Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır e, biriktirdiğim sandıklar var. Toplam yüz altmış dokuz adet sandığımız var. Bunları açacağız arkadaşlar. İnşallah güzel öğlen çıkartırız. Umarım güzel bir video olur. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. En yakın zamanda YouTube kanalımızı iki yüz abone yaparım arkadaşlar. Ve en baştan başlayalım. Hadi bakayım. Hop. Paraşüt çıktı. Çok güzel. Wow. Arkadaşlar gerçekten başlangıç çok güzel oldu. Umarım böyle hiç e, nazar değmeden devam ederiz. Karakterimizi çıkardık bile. Evet. Bu sandıklardan bir şey çıkmadı. Arkadaşlar toplatacağım video uzun olmasın diye. Yani tek tek açmamız hiç gerek yok. Wow. Çok kalkanım var. Bu kalkanın ihtiyacım vardı. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Gerçekten çok şu kalkan e, skin'i var. Hiç e, onu lazım değildi. Umarım Gözcü iki çıkar. Gözcü iki bende olması gerekiyor aslında. Bilmiyorum ama öyle e, hatırlıyorum şu an. Bundan da bir şey çıkmadı. Şu karakter bir çıksa var ya, ne güzel olur biliyor musunuz? Maalesef ki çıkmadı. beş adet varmış. Destansı kredi sandı. Bu karakter bende vardır arkadaşlar. Karakter çıkmasına hiç gerek yok. Bu karakter de var. Park karakterimiz de var. Yine bir şey çıkmadı. Şu oyunda olsa yüzümüz gülsün ya. Adı, e, bir, bilen arkadaşlarımız vardır. Diğer oyunlarda sandık açıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu karakter var mı? Bu karakter de var bende ya. Bu karakterin benzeri olabilir. dokuz adet klan savaşı e, parçacık sandığımız varmış. Bu, e, bunlar zaten e, parçası çıkıyor arkadaşlar. Karakter çıkmıyor. Parçayı bitiriyorsunuz. Tamamladığınız zaman da karakter veriyor size. Bu karakter de olması lazım benden. Olması lazım diyorum ve çıkmıyor. Çok güzel ya. Bu karakter de kesin var bende bu karakter. Çünkü e, oyuncular herkes vermişlerdi. Ama tabii G K S e, sıramız yok. İnşallah G K S S M G çıkar. Ne çıktı?
Sıradan bir silah deseni çıktı. Alevli İmparatoriçe Sandığı. Bu karakter bende yok gerçekten. Silahın adı ne varmış? O L yedi yüz otuz altı ve P O V elli yedi varmış. Hadi bakayım. Sırt çantası çıktı. Gerçekten arkadaşlar bu sandıkları e, biriktirisiye kadar gerçekten e, bayağı bir zaman harcandı. Nereden baksanız bir buçuk senedir biriktiriyorum bu sandıkları. Bunun için de e, videoya bir like atarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Tundra Teknisinin sandığı. Hemen bunu da açalım arkadaşlar. İnşallah çıkartırız. Dördüncü bomba çıktı. Güzel. En azından e, evet, çok güzel. Balta olması lazım. Buz baltası çıktı. En azından boş atmadı. Yani bu sıratla, bu pardon, bu sandık da bir, bir değerli bir sandık değil. otuz adet öngörü sandığımız var. Buradan da karakter var. Cordite var S M G olarak. Asvar var. A R olarak. Short var. E, tabanca olması lazım. Tabanca ile geçiyor bu. Pompa değil arkadaşlar. Balta var. E, ses bombası var. Paraşüt var. Tabii ki de uçu, e, atlayış durumu var. Bir de atlayıp şey var. E, sattığımız tattığımız malzemeden var. Evet. Pardon. Bir adet açtım ya, kusura bakmayın. <laughs> Ya elim değil, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir şey çıktı sandım ha. Şöyle e, yirmi sekiz adeti toplam e, açıyoruz arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel e, şey çıkartmayı düşünüyorum buradan. Hadi bakayım. İnşallah karakteri alırız. Wow. Güzel. Tabancamızı aldık. Tabanca değil pardon. E, tabanca yerini takılıyor arkadaşlar bu. Pompa değil. Evet. Çok güzel ya. Üf, gerçekten şu, şu an keyfim yerine geldi arkadaşlar. <laughs> Cordite. E, bedavadan hepsini aldık ya. Baltada çıktı. Bir de kartlar çıkartsak tamam olacak. Ses bombasını çıktı ve kartlar çıkartamadık arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Neler çıkartmışız. dört adet destansı. Çok güzel. Diğerleri de fasulye işte karakter falan çıkarttık. Şu karakteri de çıkarttık. Güzel.
Çok güzel arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımda diğer e, oyunların, oynadığım oyunların videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.